Allah nasip etmedi legale, era illegale. 23 yaşında, evet, elimde bir mahalle. Dripler şelale, gece geçerim faale. Henüz konser vermedim, verdim kadar ifade. Tanıyorsun beni, tanımıyorum mesafe. Günlük yaptığımın yarısı senin misale. Sürttük pervane, buldum büyük para. Bulmadım bir gün bahane, ondan koltuk alkantara. İfade çelişkili, kardeş kili. Erkete de izlettim mekanın girişini. Dedim bitir işi, Eray'ı di kapon, çeteyle ilişkili. İfade çelişkili, kardeş kili. Erkete de izlettim mekanın girişini. Dedim bitir işi, Eray'ı di kapon, çeteyle ilişkili.
Antonio Montana.
Silahlar ihanet etmez, bizde kurşunlar sekmez. Sevdim aldım tonla ders, içtim yapmadım stres. Müptezelle uğraşmam, çekerim bir şamar ters. Köyden indim şehre yes, Tofaş'tan Mercedes. Hepsi yattım karardım, bu gençler hep kararlı. Düşün düşün boktur işin, işin sonu bataklık. Elim tespih dışarıda, fazla gözlerim kısık. Burada mermiler patlar, kurtarmaz seni kasın. Tutar elimi silah, tutar düşmanlar yası. Alır gece sonunda ters kelepçeyi basıp. Koştururlar yorulmam, anlatsam anlamazsın. Önce dön haline bak, mahalle selamlar fası. Ne oldu siktiğim felek, yenmedim yenilmedim. Vurdun darbeleri sert, yıkılmadım yerimdeyim. Olmam sen gibi kolpa, ölmem kendini yorma. Her sokağın başında tuttu göz atlarım torba. Genelde derdimiz bitmez, gidenler geri gelmez. Bir tek ölenler ve silahlar ihanet etmez.